Bugün yanımda Arif var. Ancak siz onu göremiyorsunuz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Aynen yayın işte kayıt başlamış. Şu an elmas kapmaca oynuyor. Şu an ben oynuyorum. Biraz bu tur bitince veya ben ölünce o oynamaya başlayacak. Şu anda evet. Kaç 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 kaç. Hayır hayır. Ya Baz ne yapıyor, ölecek.
Still friends.
Oh, son anda. Şimdi sıra Arif'te.
Kazandın mı?
Hı hı. Sakın şuraya basma ve kayıt durur o yüzden. Oha, arkadaş geldi lan. Kazanma serisinde.
Oo, iyi. Yine de iyi yani.
Oo, iyi.
Hadi.
Aa, şeyi al.
Neyi? Hı.
Özel etkinlik.
Bunu mu? Bununla yapayım.
Bence temizlik oyunu.
Hani temizlik? Ha evet. Ayı mı olsam acaba?
Bence ayı ol.
Evet, ayı çocuk iyi. Yani Nita.
Bir onu şey yap. Geliştir. Bir dakika, şurada yayın durdurma butonu var, sakın ona basma.
Geliş. Yüksel.
Bir tane daha yap. 4 seviye yapalım. Bir tane daha yap. Tamam. 5 seviye yaptık. 3, 2, 4, 5 seviye.
Süperdik arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Ezikler. Ya yenilirim kesin. Bu ne ya? Bok gibi takım var. Neredeyim ha?
Double takedown! Arkadaşlar Ahmet geldi. O da 3 yaşında yani küçük. Double takedown! Arif orada oyun oynuyor. Ben burada Ahmet'le ilgileniyorum.
Double takedown!
Evet, Arif o sırada.
Hayır öleceksin.
Ama herkes bir tur oynasın ya, öyle olmasın.
Double takedown. One takedown left.
Tamam.
Victory!
Arkadaşlar ooo.
Zafer. Ben kazandım. Devam.
Ben kazandım. Sıra bende. Arkadaşlar o Ahmet beni öldürüyor silahla.
Bebek oyuncağıydı arkadaşlar. Bebek.
Arkadaşlar Ahmet kim derseniz 3 yaşında bebek.
Yenilirim demiştim ama şaka yapmıştım kardeşim.
Bu arada Ahmet 3 yaşında bir bebek arkadaşlar. Şunun tipine bak ya.
Hadi. Altı karakterim var zaten. Hızlı olalım biraz. Şu ayı çocuğu neydi?
Başlıyor.
Nita'yı kullan.
Zaten ayı çocukla oynuyor.
Ayı.
Ayı. Bu arada Nita kızmış.
Evet. Güzel. Değil mi?
Yo, ben erkek sanıyordum. Bu arada bu Leon'un kardeşi.
Evet.
Hatta hikayesinde yazıyor muydu ya?
Double takedown. Triple takedown.
Bu ne? Öldü. Dur ayı gelecek. Arkadaşlar şu anda bu arada ben oynuyorum.
Evet.
Şu an 14 puanımız var.
Ultine az kaldı ultine.
Abo kaç. Ya. Kazandım, sıra sende. Lan ne yapıyorsun? Ahmet.
Kazandık arkadaşlar. Çok kolaydı.
Ahmet beni vur. Bana vur.
Evet arkadaşlar. Bakalım bu sefer de yenecek miyim? İnşallah arkadaşlar bebek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çıktı. Ay nereye gidiyorum ya? Ay!
First takedown.
Yanlış yere mi gidiyorum ben? Doğru yere gitmişim arkadaşlar kesin. Arkadaşlar canımı doldurmam gerek.
Abi neden böyle yapıyorsunuz?
Double takedown! Triple takedown! Four takedowns left.
Hala kazanamadın mı? Son 3 puan kalmış.
Ama bayağı bir kişi öldürdüm.
One takedown left.
Ne oldu lan? Telefonun mu dondu senin? Kim kazandı? Devam. Evet, ben kazandım.
Kazandım.
Ağlattım yine onları arkadaşlar. Bebek daha sonuçta.
Ben bu sefer temizlik oynamayacağım. Savaş topu oynayacağım.
O, onu ben de oynamak istiyorum.
El Primo oynayacağım. Şunları alalım.
El Primo. Evet, o da güzel.
Aa, Zeki'yi açmamıza son 10 jeton kaldı.
Time to go to work.
Aa, şunu alayım.
Time to go to work.
Ya ben Barley.
Brock bence biraz daha iyiydi.
Ya Brock da güzel de ben Barley'i seviyorum. Yüksekten atıyor ya, duvarın arkasında iyi oluyor.
Ha evet.
Ama Brock da zıplayabiliyordu. Arka falan var. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım. <gasps> Sana kötü maç çıktı.
For pain and for glory!
<gasps> Bu en sevdiğim şey.
El Primo!
Evet. Hani bak yukarıda sıra var.
El Primo!
2 dakika 3 dakika falan.
Ama iki gol atınca kazanıyoruz ki. Bak yendik bile biz şimdi bence.
Victory!
O
Arkadaşlar şu anda Jackie'yi açtım, galiba onunla oynayacak. Arkadaşlar şurada iki tane çocuk var, sürekli bize bakıyor küçük. Lan çocuk bana ateş ediyor.
Hey, Chucklehead, come over here!
Arkadaşlar iki tane çocuk bize sataşıyor şu anda. Ama küçükler.
Şey vardı. Ben onda oynamayacağım. Temizlikte oynayacağım. O nereden açılıyordu lan? Ha, evet. Dur be.
Şu.
Dur hayır. Başka ne var?
Bu ne? Knockout. Knockout çok güzel.
Lan karakterim ayı çocuktu. Ay yok. Nita Nita olsun.
Yakalandık ya çocuğa şaka yaptık. Çocuk. Lan ben orada değilim oğlum. Hiç kimse bana gelmedi şu anda. Çocuk şimdi içine falan çıkarıp geldi. Hala ilk açıklamada. Geldi taktı bana. Taktı. Vur. Arkadaşlar vurdum. Birisi orada telefon sürüklüyor, biri bana
Nita burada Arif kazanıyor.
Sıra bende.
Heh, Nita ile kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an hiç maç kaybetmedik.
Evet. Oo Barbie'ler.
Bir tane daha karakter gelir Ender gelirse. İnşallah Süper Ender veya Ender. Destansı karakter açamıyoruz yine. Bibi var mıdır?
Hayır. Emz.
Aa, 694'e düşmüş. Barley'i açtık, ben Barley ile oynayacağım. Oha 1000 tane jeton var.
Ender çıktı.
Bir de efsanevi çıkıyormuş, ne gülerim ama.
Ender destansı. Destansı destansı. Tüm savaşçılar.
Yani idare eder.
Another round.
This one's on the house. Bottoms up.
Oha. 7. seviye yaptım.
<gasps> Oo, bakayım karakter nasıl?
Barley oğlum. Hani zaten var ya.
Barley oynamıştım da. Karakterliğini şeyde pek oynamadım çok. Uzun zamandır oynamıyorum onun karakterini. Bana 83 karakter var. 65'i şey.
Oo.
Aldım.
Şimdi yenileceğim ya.
Canlanıyorum burada.
Canlanmıyor ki ilk tur bitene kadar. Bu turu kaybettik ya.
Kazandık. Aa, kaybettim ben.
Yok. Bu turu kaybettik. Ya bu Barley'nin canı çok az. Tek sorun o.
Hı. Evet.
A little strong.
Gittim ha bu karakteri seçtim değil mi?
Keşke seçmeseydim ya. Yes. Bu turu kazandık. Bu turu kazanan maçın sahibi. Adam direkt nasıl öyle ulti attı? Hadi. Hadi Griff var ya, Griff onu öldürür. Aha. Bizim eleman alır. Öldürsene ya. Niye kaçıyorsun? Melodisin sen. <laughs> Kazandım.
Kazandık.
Yeah. Bu arada bayağı da bir şey video. Aa şey gelecek. Ne denir ona? Şundan gelecek. Bekle. Bas.
Oo.
Bak star hediyesi olabilir, az bas.
Buna.
Hı hı. Kesin star hediyesi. <gasps> Çok az kaldı elimize.
Şunu alayım
Nasıl alacağım ki?
mı? Ha.
Bir dakika, bizim iki taşımız nereye gitti?
İki taş.
10 tane taşımız vardı.
Hakikaten. Aman.
I'm only here for the trophies.
<laughs> Saklandım, vuramazsın. Kapıyı açabilirsen vurursun.
Kostümü var mı diye bakıyorum arkadaşlar.
Oh oh, ölüyorum.
Ay.
Kapıyı kapıyorum. Kapıyı kapıyorum.
Kilitli olanlar neyle gösteriliyor arkadaşlar?
Kapayamıyorum. Çocuklar saldırı yapıyor. Ha, kapayamadım.
Ha, sadece bu var.
Arkadaşlar Mehmet abi yardım et. Sürü geldi.
Restan kostüm ne?
Ne?
Bunu hiç görmedim. Restan kostüm.
O bir şey yaramıyor ki. Benim şu an Nita'da kostümüm yok ki.
Ha doğru.
Hesabı arkadaşlar dün açtım.
Çalınmış mı ne? Boya savaşı alayım mı? Boya savaşı.
Bu hesabı güzel al.
Evet. Geçen oynamıştım. Çok güzel. Çok iyi oynuyorum Nita'yla.
Sen her şeyi yapabilirsin. Oh. Çocuk kafasını vurdu sayende. Acıdı mı? Çok korktum.
<gasps> Uy, çok iyi karakterlerim var arkadaşlar. Küçük ya. Küçük küçük. Ölmedim. Anam.
Öldür onu, öldür, ben sana vurdu. Pislik şey. Sen şimdi niye beni öldürüyorsun? Arkadaşlar yardım edin. Çocuk bir telefonla vuruyor.
Arkadaşlar.
Benim yeşiller yeşil.
Beni çok gıcık ediyorlar. Gıcık biri vermiş.
Arkadaşlar yardım edin. Biri kafama çatabat koymuş. Öbürü orada telefon konuşuyor.
Allah. Te. Kendimi korumam lazım.
Oh. Ulti atsana oğlum. Ha, sıra bende.
Zafer.
Bu son maç olsun ya. Videoyu kapatalım. Tamam.
Evet.
Kapayalım mı bu maçtan sonra? Olur. Tamam, bu maç son maç arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olsun, telefon videosu çekiyor.
Süper Ender.
Sarı dizisi gelebilir.
Star hediyesi. Kutu geldi.
Epic.
Ya.
Oo güzel.
Oo bak bu iyi, evet.
Mücevher geldi. Son maçımızda yeni karakterimizle oynayalım. Bir de tek hesaplaşma oynayalım. Hiç oynamadık.
Teke tek. Uy.
Tek tek. Arkadaşlar bunlar manyak. <laughs> Telefonu uçuruyorlar.
Teke tek. Oo sen neye karşı
Oha bayağı güçlü kişiler vardı bu arada.
Şurada şey var bak. Al onu.
Bu Jackie'yi aldığımız iyi oldu. Güçlü bayağı.
Canı iyi mi?
Canı 6900.
Oo iyi. Şurada bir var.
Bo var orada.
Let's go kick some.
Bu arada o matkap sesine küfür ediyor ama.
Neyse.
Bo var orada.
<laughs> Güzel. Kaç. Kaç. Can doldur.
Tamamdır.
Let's go kick
3 kişi kaldı.
Bari kalkanın olsun.
Hesaplaşma. 2 kişi kaldı. Birisi de benim. Hii. Eyvah. Arkadaşlar tek vuruşluk canı var. Yes. Neyse arkadaşlar.
Al çabuk al.
No, oyun bitti. Neyse arkadaşlar bugün videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.